Roboski katliamının katliamına ilişkin etkili ve bağımsız bir yargılama yapılmamış. Tek bir sorumlu dahi adalet önüne çıkarılmamıştır. Açılan soruşturmalar ya takipsizlikle sonuçlanmış ya da zamana yayılarak fiilen etkisiz hale getirilmiştir. Oysa yaşananlar sivillerin, üstelik çocukların devlet savaş uçaklarıyla hedef alınması gibi son derece ağır bir insan hakları ihlalidir. Katliamın gerçekleştir gerçekleştiği ilk andan itibaren cezasızlık politikasının devreye sokulduğu açıkça görülmüştür. Bugün toplumsal ve kalıcı barıştan söz edilecekse bu ancak hakikatin açığa çıkarılması ve adaletin tesis edilmesiyle mümkündür. Barış yalnızca silahların susması değil, geçmişte işlenen ağır suçlarla yüzleşilmesi ve sorumluların hesap vermesidir. Kalıcı toplumsal barışın temel koşulu, geçmişin üzerinin örtülmemesi, aksine tüm açıklığıyla soruşturulmasıdır. Devlet ve siyasal iktidarın barış konusundaki samimiyeti cezasızlık politikalarından vazgeçilip vazgeçilmediğiyle ölçülür. Roboski bin dokuz yüz doksanlı yıllarda köyleri yakılan, işkenceye uğrayan ve göçe zorlanan ailelerin çocuklarının yaşamlarını sürdürmek için yaptıkları sınır ticareti sırasında katledilmesinin sembolüdür. Dünyanın herhangi bir yerinde savaş uçaklarıyla on dokuzu çocuk, otuz dört sivilin öldürülmesi uluslararası kamuoyunda büyük yankı uyandırır ve derhal gündem olur. Ne yazık ki Roboski katliamı bu duyarlılıkla ele alınmamış. Uluslararası mekanizmalar etkili bir tutum almamış. Adalet arayışı iç hukuk yollarında hapsedilmiştir. Bu suskunluk hukukun çoğu zaman güçlüden ve devletten yana işletildiğini bir kez daha göstermiştir. Toplumsal barış tartışmaları yalnızca güncel siyasal hesaplarla değil, geçmişle kurulan ilişkilerin niteliğinde ele alınmalıdır. Kalıcı bir barış, ağır insan hakları ihlallerinin kamusal hafızanın bir parçası haline getirildiği gerçek bir yüzleşme sürecini zorunlu kılar. Atılması, katliam emrini verenlerin, uygulama, uygulayanların ve üzerini örtenlerin açığa çıkarılması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Cezasızlık yalnızca geçmiş suçları korumaz, yeni suçların işlenmesinde de zemin hazırlar. Şubeler platformu. Teşekkür ederim.